Gördüğünüz gibi kırılmış porselenlerimiz var. Bunların birçoğunu Neslihan yanlışlıkla kırdı.
Baba özür dilerim, ben yanlışlıkla kırdım.
Evet, Neslihan özür diledi. Yanlışlıkla kırmış çünkü.
Bunları ben kırdım değil mi? Bunları biz şimdi ben kırdım arkadaşlar.
Evet, Neslihan kırdı ama yanlışlıkla kırdı. Özür diledi. Değil mi? <laughs>
Evet, ben özür dilerim.
Ay, tamam, bir daha kırmayacak Neslihan. Gel öpeyim seni. Tamam.
Ha?
Neslihan da beni öptü.
Böyle.
Biz şimdi bunlarla bir çalışma yapacağız.
Biraz.
Bunları değerlendireceğiz.
Evet, onları da yapıştıracağız arkadaşlar.
Evet.
Şu ana kadar yaptığımız aşamalardan birazcık bilgi vermek istedim. Öncelikle kalıbın içinde komple harç kullanmadık. Şu porselenlerin denk geldiği kısımlarda harç uyguladık. Mesela şu aynanın alt kısmında strafor var. Diğer boş kalan yerlerde strafor var. Strafor daha hafif olması için kullandım. Şu kenar kısmında harç kullandım. Telle de kuvvetlendirdim. Dekupaj yaparken peçetedeki desenin daha güzel çıkması için beyaza boyamam gerekti.
Renklerin daha canlı ve parlak olması için üzerine vernik uygulayabilirsiniz. Parke verniği ya da yak verniği kullanabilirsiniz. Son halini size göstereyim çalışmanın. Şu anda yaklaşık ağırlığı altı yedi kilo kadar. Bir süre sonra biraz daha hafifleyecek, biraz daha kuruyacak. Tahminim dört beş kilo kadar olacaktır. Arkadaşlar, korona salgını nedeniyle kendinize çok dikkat edin. Önlemlerinizi almayı ihmal etmeyin. Bir başka çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>